Evet arkadaşlar, indirdik, şimdi devam ediyoruz. Sonra kardeş. Evet arkadaşlar, en son tuğlaya dayanmıştık, şimdi sırada arkadaşlar. Bunun sesini biraz kısalım. Şimdi arkadaşlar böyle iyiyiz bence. Göster diyelim. Kapat. Sadece 9 için ama. Şimdi abi bir turnuvamız akar. <gasps> Bu kim? Madman. Yok, Batman. <laughs> Lan oğlum. Oo, aynı silahlar. Ben şimdi senin içinden... Arkadaşlar bu arada biraz proyum yani. Öğrendim oyunu. İyi ki öğrendik dedik ama. İşte böyle adam. Ben vurdum ya. Şike. Amına. Oo, başarısı rozetinde kazandık. Bu arada çok kötü vurduk. Ha, gel. Bir de süpürelim. Ya. Hadi lan. Ya işte oğlum bir gebersene lan lan. Oo. Arkadaşlar hadi. Oha. Oğlum sen kimsin lan? Oy. Arkadaşlar çaktık biraz olsun. Çaktık ama. Birkaç ton kısamanın başka bir daha biliyorum. Hayatta ama düşünce bir şu bakış ne kadar çok kadar büyük. Hayır. Sonra. Hatanı düzeltmeye mi çalışıyorsun? Kapıları açtın ama yalnızca ebediler gölge sirayetini saf dışı bırakabilir. Bizlerden biri değilsiniz. Siz zayıfsınız. Sensin lan zayıf şerefsiz. Ya takma adıma gir. Nasıl gireceğim? Klavye yok. Heh. Baba. Baba. Anne. Babaanne.
Hehe. Ben girmem oğlum, bu ne ya? Ben bunu dövemem ki. Ya bizi illa oynatacaklar ya. Ya yanardağ var kocaman ama ben nasıl yeneyim bunu ya? Nasıl sıçtık ki? Her borç zırhıdır bence de. Al. Kavga. Şimdi içinden geçme vakti dostum. Özelliği öyle herkes yapamıyor. Abi kalkanını kırdık. Ya ama bu ne ya? Adamda özellik var ya. Aa, ne oldu? Ben vurdum. Şöyle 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 şöyle. Aa, vuramadı. Lan ne time soup ya? Adamı kaç kalkan indirdim ya. En çok hasarı ben vermişim lan. Şerefsizler, mallar. Ha, o verdi. Tabii ki de büyüyle ben de veririm. Kevin malı. Kevin var ya, tam malsın sen. Hadi gençler, hadi Acaba bunlar gerçek insan mı? Bence bot oğlum, böyle isimler mi olur? Ben çünkü reklam izleyerek yani atlayabildiğin için. Burada biz buna çakarız he. Canı bayağı azaldı bunun. Gel gel. Bak 8 kalkanın kalmış, almayayım he. Kırmayayım kolunu. Ya. Sen kimsin oğlum he? Bana öyle büyülerin işlemez he. Ha, işlemez dedik, öldük ama. Ha, öldük, bu ne ya? Neyse sihir büyük küresini attık da. 143 hasar verdik. Bir dakika, kim ekleyecek bunu ya? Neone gene geçti bize. Umraj da geçti. Umraj birinci oldu oğlum. Kevin geçemez ama. 200 hasar mı verecek? Bu arada Kevin de rahat geçer bizi ya.
Bir sonuncu olacağız he. Neyse, önemli olan takım çalışması birader. Bu arada canı hayvan gibi azaldı. Kevin geçemedi bize. Ezik. Tam net çakarız oğlum. 196 canı kalmış. Acaba yanardağ yenince ne verecek bize? Bize zayıf falan diyor. Şimdi ona alacağım işte hesabını, anladınız. Bize şey falan diyordu şerefsiz. Zayıfsınız diyordu. Kavga. Kavga. Küreye falan ihtiyacım yok bunu öldürmek için. İki kalkanın kaldı zaten. Ya öyle büyünü de yapamam. Oo! Son vuruşu ben yaptım, aldık yanardağı. Nerede? Nerede? Hani? Hani zayıfsını falan diyor. O bir ama. Ya. Son dövüş ne oğlum? Bitiriyor. Oo, gel gel. E bunun canı gitmiyor. Ben vurdum. Ya nasıl ya? Gel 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 gel. Şimdi şunu aldım ve bitiriyorum. Nasıl ya? Ya. Şok mu verdi ne? Ben ne yapacağım buna? Şerefsiz yerdeyken niye yapıyorsun? Öldük ki ama. Siktir git, nasıl yeneyim bunu ya? Bir arkaya ışınlanıyor, bir öne ışınlanıyor ya. Yürü git ya, yürü git. Ulan bitirdi değil mi? Lan nasıl öldürüyorum yok ya? Olur olur. Ses bastı geldiği için özür dilerim. Çünkü mikrofonu ağzıma koyduğum için. Aha. Bu sefer yendik aga.
Oo, ne oldu lan yanardağ şerefsize? Böyle çakarlar adama. <laughs> Allah piç. Yeter teslim oluyorum ama şunu unutma. Biraderime kışkırtın hızlı ve ölümcül olduğundan görünüşü aldanma. <laughs> Çaktık mı çaktık. Hadi ya yanardağ, hadi işine. Şimdi benim en sevdiğim modum geldi, hayatta kalmam. Yanardağ'dan bölüm amına 20 dakika olacak ya. Ya bunların hepsini bir çakayım şimdi ben. Burada önemli olan hasar yememek. Şu ilk adamları hızlıca bir yenmemiz lazım. Tamam. Perfect'imizi yaptık. Şokumuzu da verdik. İlk adamı kolayca yendik. Bu zaten en kötü ninja diyebiliyorum ben bunu. Vurdu biraz. Hiçbir şey olmaz ondan. Tamam. Çok iyi. Çok iyi. İkinci ninja'ya geçtik böyle. Şimdi üçüncü ninja'ya çakacağız. Bu çok güçlü ya. Bu bayağı sıkıntılı ya. Bak, hareketlere bak. Baksana. Ha, şoku da verdik, tamam. Daha hiçbir şey yapamaz bu. Şerefsiz. Oğlum nasıl vuruyor ya? Ben vurdum ha. Oo! Canımız biraz azaldı ama hiçbir sıkıntı yok. Sıçtık ama ha, geldi. Yani ama koyacağım seni, gel. Gel gel. Sıçtık. Öldük. Ya. Aa! Ağla lan. İşte böyle. Gene sıçtık. Bu da çok güçlü. Al işte amına. Boşuna güçlü demiyoruz ama bir vuruşta nereye kadar indiriyor canımızı. Bu da daha 5. ninja. Kombu uzmanıyım he. Ona göre. Ça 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 ça. Bitti bitti. Kaçıncı ninja'ya geldik? 6 değil mi? Heh, öldük.
Hadi. Bir mucize. Burada bir tane koysa öleceğim he. Ha, siktir ama. Abi ben de o dirsek vuruşunu istiyorum ya. Ya yok. Bak. Artık gidelim bir şeyler alalım yani. Sıkıldım. Bir sürü şeyler geldi. Bak 4 seviye olduk ha. Ok. Ya siktir. Ben şunu bir alayım abi. Zırh var mı? Al abi bunda. Kask 3 paramız var. Hiçbir şey alamayız. Şimdi şunu yenecek durumda değiliz. Bir turnuva atalım sonra düello atıp Kadife. Gel gel. Bundan da zamanında çok çektim ya. Bundan sonra da bir düello oynarız. Sonra bitiririz belki videoyu. Bilmiyorum. Belki bir tane daha ninja atarız. O yanardağ şerefsizi yüzünden video çok uzadı ya. Ama olsun yanardağı yendik ya. Ben daha zor beklerdim. Daha güçlü beklerdim. Sonuçta zayıf falan diyor da çaktık yanardağa. Burada kadifeyi de çaktık he. Hiç vurdurtmadım. Ya vurdurttum da canım gitmedi. Oo. Hep rozet kazanıyorum ya. Ya bu ne ya? Kızın kucağına atladık ama. Ya o ne ya? Bak nereden soktu bir de ya. Uf. Tam şeyine tekme attım yani. Boş ver. Hadi artık bir level 4 olak be. Ne kadar kaldı bu? Düello atalım bir tane. Al işte ama. Bu da çok güçlü. O elindeki kılıçlar var ya. Ben kan biçici almak istiyorum ya. Ama kan biçici elmaslı olduğu için. O bana da aynı kılıcı verdi lan ama onun kılıcı daha iyi.
Böyle kolay bitirilebiliyor ya. Arkadaşlar bu arada 3. bölüm istiyorsanız sadece 6 like atın. Hatta 7 like atın CR7. Like atın 7 tane. Sadece de 7 like. Bir de arkadaşlar abone olun ki 50 abone olalım ve canlı yayın açabileyim yani. Oo. Çok güzel kestik. Şimdi bir tane de eğer level atlarsak 2 yıldız verdi lan. Şimdi bak şu 350 istiyor. Biraz zor ama olsun. Allah. Şu kaskı da bir alalım da. Ya bu elmas istiyor. Bu ne? 3 4 10. Ben kaskı yükseltelim. İmkansız imkansız. Normal. Şunu girelim. Bu iyi yıldız veriyor. Vulture. Çok havalı. Bu isimler niye bu kadar havalı? Benimki daha havalı ama. Shadow yazsaydı daha havalı olurdu. Niye gölge? Ya bu ne ya? He. Agresif olduk. Agresifiz biz. Ah! Ben babayım. Proyum. Agresifim. Ama perdelerimi indirince kedi gibi bir insanım. Perfect yaptık.
Kaç kaldı şimdi buna? 270. İki kere daha şu turnuvadan oynarsak bitecek. Ha, benim kardeşim geldi. Lan neydesin lan? Seni birazdan öldüreceğim dostum. La diyor ki beni yükselt diyor. Biri biri veriyorsun. Dilence sadaka veriyor. Oğlum geliştirdik ya. Niye hala zorsun ya? Neyse bu sefer çakacağım sana. Video çok uzun oldu birader ya. Aha! İşte bu. Arkadaşlar hiç konuşmadık ama konsantre oldum ya. Zor ölün dövüşü. Bu bölümde sadece ama sadece o iğneyi yenmek istiyorum. Ama level atlayamıyorum. Kaç bu? Ya şey oynardık da ılgın diyor ya. İlla yükselteceğiz bunları. Zora düşmen lazım he. Ne? Bedava. Yine geldi ya. Hı hı. Ne bile bile.
Ben vurdum. Oha! Ya şerefsiz ya. Ha, nereye saplıyorsun? Oy, ya şurada bitti. Ya. Yat. Artık bir level atladık değil mi? Kaç saattir oynuyoruz ama. Aa, 4 leveliz ve şimdi gidip keşke şunu alabilsek. Elmas nasıl alınıyor lan elmas? Eskiden videoyla alınıyordu ama. Ay. Bu kaç? Bu 125 anasının şeyi ama ya bu ne? Ben şu ninja kılıcını almak istiyorum ama gereksiz bence. Bak bu gerekli olabilir. Yani 4 seviye mesela. Hayır, neyi alalım? Bence silah alalım. Şimdi sen gel bakayım şimdi. Kaçacağın, saklanacağın hiçbir yer yok. Seni yenmesi için Emre hiç ne diyorum? Ama bu kadar kadarına gerek olmayacak çünkü önümde o zaman şerefi taşıyacağım. Sen nereye taşıyorsun? Seni bir taşıyayım bir yere de görsün o. Tuğla'ya bak, Tuğla'yı yenen adam bunu nasıl yenemeyecek değil mi yani? Ya işte. Bunun niye canı geçmiyor? Bu zor da hani oğlum, imkansız falan değil ki. Ha, şoku verdik. Aa, bu sopalar çok iyi ya, bu sopa. Elimdeki çok iyi.
Ya bana göre Leyleks'in en iyi silahı bence o kan biçici. Ama bu ayrı bir iyi ya. Bu çok iyi. Böyle çakarlar, böyle çakarlar. Sen buralarda çok dolaşma kadın, kızım. Leylex, adım adım geliyorum sana dostum. Adım adım geliyorum sana. Yenildi mi? İmkansız. Emir bu rezaleti affetmeyecektir. Ağlanacak ve cezalandırılacaksın gölge.